Merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yine Fransa'dayız. Fransa'nın Nancy şehrindeyiz. Evet, bugün size kırtasiyede kitap, dergi fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kırtasiye hemen arkamda. Evet, gösteriyorum. Evet, birazdan içeri gireceğiz ve fiyatları kontrol edeceğiz. Ve Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırırsınız. Evet, kırtasiyemizin adı Maison de la Pierre, yani basın evi arkadaşlar. Evet, içeride ne yazıyor? Yukarıda gördüğünüz gibi küçük oyunlar arkadaşlar. At yarışı oynanıyor. Free yani telefon ağı. Amazon, internetten alışverişler. La Poste yani küçük postane işleri de yapıyor arkadaşlar. Evet, bu tarafta da yine aynı küçük kadolar, kitaplar, dergiler. Evet arkadaş, kırtasiyemiz bura. Küçük bir kırtasiye. Buradan şimdi fiyatlara bakacağız ve Türkiye ile karşılaştıracak, karşılaşa- karşılaştıracaksınız. E bir de tabii ki videonun sonunda size küçük bir sürpriz göstereceğim arkadaşlar. Ve çok şaşıracaksınız. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz. Evet, şimdi içeri girelim. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Ee, burada çok sesli konuşmayacağım. Burası küçük bir yer. Küçük hediyeler, dergiler, kitaplar var arkadaşlar. Şimdi size fiyatları göstereceğim. Bir kısmını ben söyleyeceğim. Bir kısmını ekrandan göreceksiniz. Maskemizi taktık. Şimdilik kimse yok. Görevlilerden başka. Arkadaşlar şimdi fiyatlara bakalım ve sonunda dediğim gibi videonun sonunda lütfen izlemeyi bırakmayın ve videonun sonundaki enteresan, trajikomik şeyi size göstereceğim. Evet, başlayalım arkadaşlar. Evet, burada küçük çerçevelerimiz var arkadaşlar. Resim çerçeve fotoğraflar için, aile fotoğrafları için. Gördüğünüz gibi altı euroluk, üç euroluk küçük bir saatimiz var. Masa saati gibi on iki doksan sent arkadaşlar. Evet, çerçevelerimiz bunlar. Evet, gördüğünüz gibi on dört euro. Evet, duvar saatimiz var. Evet, çok büyük bir güzel duvar saati. on dokuz doksan dokuz sent arkadaşlar. Evet, burada yine fotokopi makinelerimiz için boyalar var arkadaşlar. Renkli ve siyah beyaz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi euro, on bir euroluk.
Evet, görüyorsunuz numaralarıyla buradan alınıyor. Bu tarafa doğru geçelim arkadaşlar. Evet, burada da klasörlerimiz var. Dosyalarımız. Burada gerekli evrakları, dosyalarımızı bunlara koyuyoruz. Evet, fiyatlarına bakalım. Şöyle bir dosya arkadaşlar, büyük. Evet, alalım devrilmezse. Evet. Şöyle bir dosyamız arkadaşlar. dört lira doksan sent. Evet, şöyle küçük çekmeceler var. otuz dokuz lira. Şöyle gezelim arkadaşlar. Size gösteriyorum. Şurada da kalem. Evet, güzel kalemler var. Gördüğünüz gibi kalemlerimiz yani aşağı yukarı bir iki liradan aşağıya sanırım kalem yok. Hepsi bir doksan dokuz burada. Evet, bir doksan yine burada. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, arkaya dönelim. Yine burada hediyelik kayfe fincanlar var arkadaşlar. Ve bu kayfe fincanlarında Nancy'nin güzel resimleri var arkadaşlar. Meydanlarını çekmişler. Evet, bu kayfe fincanı beş euro doksan sent arkadaşlar. Evet, güzel takımlık burada. Yine bunlar hediyelik arkadaşlar. Evet, yine gördüğünüz gibi otuz beş euro doksan sent. altı tanesi. Evet, şurada güzel bir çiçek var. Gördüğünüz gibi. Evet, plastik arkadaşlar. kırk euro diyelim. Evet, bu tarafa doğru geçelim arkadaşlar. Evet, bu taraftayız arkadaşlar. Biraz sessiz konuşuyorum. Söylediğim gibi burası küçük bir mekan. Kimseyi rahatsız etmek gibi bir lüksümüz yok arkadaşlar. Evet, burada kitaplar var arkadaşlar. Güzel romanlar var. Ve şöyle bir kalın bir roman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on euroymuş. Kalın bir roman. Şöyle inceleri var. Evet, gördüğünüz gibi altı doksan. Evet. Çok güzel kitaplar. Aşağı raflara da bakıyoruz. Birinin daha fiyatına bakalım. Evet, sekiz doksan arkadaşlar. sekiz lira doksan sent. Okumak isteyenlere evet, çok güzel kitaplar.
Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle büyük bir kitap. Evet, yirmi bir euro doksan sent arkadaşlar. Evet. Şöyle gidelim arkadaşlar. Film C D'leri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, buralarda. Evet, şunlar da şehrin haritaları. Fransa'nın istediğin şehrin haritasını açıyorsunuz ve gitmek istediğiniz yere gidiyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Evet, burada da çocuklar için küçük oyuncaklar var. Fiyatları burada arkadaşlar. dört, altı, on iki arasında, büyükten küçüğe doğru. Evet. Buradan bu tarafa doğru. Evet, çocuklar için kitaplar da var. Gördüğünüz gibi iki euro elli yedi sent arkadaşlar. Küçük kitaplar. Evet. Şöyle fiyatları size göstereyim. Yine çocuklar için küçük bir masa kitabı. Evet, görüyorsunuz altı euro altmış sent arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidelim. Evet arkadaşlar, burada da yine oyuncaklar çocuklar için. Şöyle fiyatları size göstereyim. Gördüğünüz gibi on beş yirmi arasında. Evet, tam yanında bardaklar var. Görüyorsunuz şöyle bir bardak on beş lira arkadaşlar. Diğer tarafa geçelim. Yine burada da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada da dergiler ve gazeteler var. Gazeteler burada arkadaşlar. Günlük gazeteler. Görüyorsunuz. Fiyatı beş euro. Burada yine dört euroluk. Arkadaşlar üç euroluk gördüğünüz gibi.
Evet.
Complètement. C'est le principal.
Evet, insanlar alışveriş yapıyor. Evet, burada komple dergi arkadaşlar. Evet. Evet, burada bir kuzin diyor. Yani mutfak dergisi arkadaşlar. altı lira kırk sent. Görüyorsunuz. Hemen yanında gözlükler var. Evet, şunlar gözlüklerimiz. iki euro, bir euro. Yine dönelim ve arkamızda görüyorsunuz yine dergiler var arkadaşlar. Gazeteler var. Gazetelerimiz günlük gazeteler bunlar. Diğer tarafa doğru dönelim arkadaşlar. Yine burada dergilerimiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir kitabımız beş euro, beş buçuk euro. Burası arkadaşlar küçük bir mekan. Yaklaşık on euro arkadaşlar. Görüyorsunuz. Okumak isteyenlere dergiler. Şöyle bir dergiye daha bakalım fiyatına. Arkasında sanırım. Onu da bulamadık. Buraya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi tam on iki euroluk bir dergi. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle mekanı çekeyim. Evet, burası küçük bir yer arkadaşlar. Söylediğim gibi. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik ve size söyle, söylediğim gibi küçük enteresan bir şey göstereceğim. Trajikomik arkadaşlar. Evet ve yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz ve gördüğünüz gibi evet, burada kim var? Tabii ki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da enteresan bir şey. Evet. Evet, üzerinde ne yazıyor arkadaşlar? Bakalım, yaklaştıralım. Evet, yukarıda gördüğümüz sağ üstte Erdoğan'ın bir Recep Tayyip Erdoğan'ın bir sözü var arkadaşlar. Ne diyor? Ilımlı ya da aşırı İslam diye bir şey yoktur. İslam İslam'dır ve hepsi budur. Recep Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar bu <laughs> Erdoğan'ın sözü. Aşağılarda yine Ermenistan, Akdeniz, Libya, Kürdistan, Osmanlı hayalinde koşan Erdoğan Türk İmparatorluğunu yeniden kurmak istiyor diye yazmış yazar. Evet. Şöyle bir elimize alalım ve fiyatına bakalım. Evet, bunu Jean Christophe yazmış arkadaşlar. Evet, fiyatına bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fiyatı da aşağıda on sekiz euro arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sanırım Türkiye elli yıldır Avrupa Birliği'ne giremedi. Ancak Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan İ T K K tek başına girmeyi başarmış. Burada tabi amacımız siyasi bir mesaj vermek değil. Sade trajikomik bir şey arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Fransa'yı merak ediyorsanız, Fransa'da neler oluyor diyorsanız kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.